Osimhen'in golünde asisti yapan oyuncuydu. Osimhen kaleci Okan'la karşı karşıya kaldı ve topu ağlara gönderdi. 47. dakikadan sonra maç adeta bitti. Galatasaray belki birinci vites, belki ikinci viteste rakibinin kalesine net bir şut, kaleyi bulan şutu attırmadığı bir maçta 3 puanın sahibi oldu. Maçın hakemi Ozan Ergün'le ilgili ciddi soru işaretleri var. Tüm bunları konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Galatasaray gerçekten belki de birçok insanın puan kaybedeceğini düşündüğü maçta güle oynaya diyebileceğimiz bir tabirle ancak hakeme rağmen 3 puanı alan taraf oldu. Galatasaray'da bugün bence iki tane verilmeyen Galatasaray'ın lehine penaltı pozisyonu var. Bir tanesi taştan, ikisi de taştan gelen ama bir tanesi Van Drongelen'in omzuna, koluna daha doğrusu pazının da birazcık altına çarpan bir top var. Torreira'nın yerde kaldığı pozisyon var. Bu pozisyonları detaylıca konuşacağız ama Galatasaray'da ilk yarıda isabetli bir tane şut var. O da gol oluyor. İkinci yarının başında ikinci gol ve çek dışı bitirişi gibi bir durum söz konusu oldu. Samsunspor hiçbir varlık gösteremedi. Samsunspor'un varlık gösterememesini farklı farklı yorumlayacak olan insanlar vardır. Ancak bir gerçekliği unutmamaları lazım. Bu Samsunspor son 6 haftada ligde sadece bir galibiyet aldı. O galibiyeti de 3-2 Adana Demirspor aldı. Adana Demirspor ligden düşmüş bir takım. Ona rağmen içeride oynadığı maçta Adana Demirspor'dan 2 gol yemiş bir Samsunspor'dan bahsediyoruz. Çok da yüksek tonda bir başlangıç mı oldu? Belki Galatasaray için öyle söyleyebiliriz ama Samsunspor Galatasaray'ın baskılı oyununu, hızlı oyununu net bir şekilde kendi yarı sahasında karşıladı diyebiliriz. Galatasaray bay geçtiği haftada Trabzonspor'u yenen Fenerbahçe belki de kendi adına iyi bir rüzgarı arkasına aldı ama Galatasaray'da iyi dinlenmiş, iyi hazırlanmış ve iyi başlamış bir Galatasaray. Maçın erken denilebilecek dakikalarında bir gol, ardından ikinci gol. Maçın hakemi, VAR çizgileri, verilen verilmeyenler, özellikle uzak, yani bizim televizyondan izleyenler için söylüyorum, uzaktaki yardımcı hakemin özellikle Samsunspor'un golünde iptal edilen VAR'dan iptal edilen golde bayrak kaldırmaması. Ama bir Galatasaray'ın pozisyonunda galiba Sara'nın pozisyonunda hemen tartışılabilecek bir pozisyon bile olmasına rağmen çat diye bayrağını kaldırmış olması bizim için gerçekten benim için en azından sürpriz olmadı. Talimatlara uygun hareket etmeye çalışan bir hakem vardı sahada ve o hakeme rağmen Galatasaray güle oynaya Samsun'dan 3 puanla dönüyor. Galatasaray için, Galatasaray taraftarları için mutlu bir hafta sonu oldu, olacak diyebiliriz. Daha da mutlu olabilmesi için pazar günü Fenerbahçe'nin puan kaybını bekleyecek Galatasaray taraftarı.
Galatasaray'ı 18 puan şampiyon yapacak. 7 maçı kaldı ama ben hatta tweet'i de bizim çocuklar öyle attılar. 6 maç, 6 galibiyet Galatasaray'ı şampiyonluğa ulaştıracak. 25. şampiyonluğuna ulaşacak Galatasaray. 6 galibiyetiyle. Tabii ki bu 6 galibiyet Fenerbahçe'nin maçlarına bakmadan şu anda Fenerbahçe ile Galatasaray arasında puan farkı tekrar 6'ya çıktı. Fenerbahçe pazar günü zorlu Sivas deplasmanına çıkacak. Orada olası puan kaybı Galatasaray'ın işini çok daha kolaylaştırır. Ama Galatasaray'ın artık hiç Fenerbahçe'ye bakmadan kendi maçlarını kazanarak şampiyonluğa odaklanması lazım. Zaten dün Galatasaray yöneticisi Abdullah Kavukçu da biz kalan tüm maçlarımızı kazanacağız ve şampiyon olacağız demişti. 7 maçın 6'sı 6 galibiyet Galatasaray'ı şampiyonluğa ulaştıracak. Bu arada bu 8 maçlık seride, yani Samsun maçını da dahil ediyorum, Galatasaray ilk yarıdaki 8 maçlık performansı ortaya koyarsa zaten şampiyonluğu ilan ediyor. Sadece Eyüp'le berabere kalmış ligin ilk yarısındaki bu 8 maçlık periyotta. Bu 8 maç, yani Galatasaray ilk yarıda gösterdiği performansı ikinci yarıda da gösterirse şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Ben Beşiktaş ve Samsun deplasmanlarından Galatasaray 4 puan çıkartırsa şampiyon olur demiştim. Aslında benim beklentim Beşiktaş deplasmanında Galatasaray'ın berabere ayrılacağı ve Galatasaray'ın oradan bir puan çıkartacağıydı. Ben Samsun deplasmanında Galatasaray'ın rahat bir oyun ortaya koyacağını öngörmüştüm. Bunun sebebi de son haftalarda Samsunspor gerçekten tam anlamıyla büyük bir çöküntü yaşıyor. Yani bugün özellikle ilk 45 dakika 1-0 geriye düşen bir takım orta sahayı geçecek gücü yok. Felaket kötü performanslar, oyuncu performansları, takım performansları. Bir taraftan acaba Samsun mu çok kötü, Galatasaray mı iyi oynadı? Bunu da anlayabileceğimiz bir maç olmadı açıkçası. Ama maçın hakemi Ozan Ergün'ün, yani ciddi anlamda söylüyorum, Galatasaray taraftarının kafasındaki soru işaretleri her geçen gün daha da güçleniyor. Yani bugün felaket kötü performans sergileyen bir hakem var. Yani şu pozisyon görüyor mu bilmiyorum. Arada bir sürü insan var. Yani bu pozisyonda Barış Alper Torreira'ya bıraktıktan sonra alttan üstten Fran Van Drone gelen Torreira'ya faul yapıyor. Yani bu penaltı vermemek buna var karışır karışmaz. Ben o bölümde değilim. Belki şimdi Türkiye'deki hakem yorumcuları çok tuhaf yaklaşımlar içindeler. Karışır karışmaz. Onun yetki alanında değil falan gibi insanları aptal ettiler yaptıkları yorumlarla. Ama var karışır karışmaz onu bilmiyorum. Ama bu pozisyona penaltı vermemek futbola ihanet etmek demek. Zaten bence Türkiye Futbol Federasyonu Ozan Ergün'ü de futbola ihanet etsin diye Samsun'da bu maça göndermiş. Yani ben her şeyi geçtim. Bir pozisyon var.
Jakobs'un sarı kart gördüğü pozisyon. Jakobs'un sarı kart gördüğü pozisyonda teması yok rakibine. Ezbere bir sarı kart çıkartıyor.
Eren Aydın mı Jakobs mu?
Jakobs son bölümde en son sağda
Eren Aydın da aynı benzer söylediğim pozisyonda topa dokunuyor ilk yarıda.
o ilk yarı. Eren Aydın, Eren Elmalı'nınki ilk yarı.
Ha, yani Eren Aydın nereden çıktı? Eren Elmalı.
O ilk yarının son bölümündeki pozisyon. Yani ikinci bu ben bunu tartışırım.
Bu da bence penaltı.
Bu neden tartışırım bunu? Çünkü formaya geliyor.
Tartışırsın ama bunun daha kötüleri, daha anlamsızları bu ligde verildi kardeşim.
O başka.
Ben ondan bahsediyorum.
Ben bunu yani bu
Ben yoksa bu pozisyona penaltı vermem. Bak şahsi olarak ben bu pozisyona penaltı vermem. Ama bu gözler
ben buna vermem ama Emre Kılınç'ın ikinci yarıdaki eğer ceza sahası içindeyse iz düşümü topla elle temas ettiğinde eğer içindeyse iz düşümü ben onun penaltı olması gerektiğini düşünüyorum.
bana da o dışında gibi geliyor.
Ama buna vermem çünkü yani bu kolun forma bölümü yani tam kola temas etmiyor. Pazu dedikleri yere temas ediyor bence. Ben bunu vermem ama Torreira pozisyonunu görüp penaltı vermemek işte bu pozisyonu diyorum. Yani bunun iz düşümüne bakmak lazım. Bu çünkü bu açı hiçbir hepimizi yanıltabilir. Çünkü bu top Emre'nin eline çarptıktan sonra ceza sahasının içine düşüyor. Yani o sebeple iz düşümü diyorum. Çok hızlı akan bir pozisyon. Buna zaten hiçbir şey vermedi hakem. Bunu görmedi. Yani eğer VAR'da incelendiyse ve ceza sahası dışındaysa ona bir şey söyleyemem. Ama bugün felaket bir
Topun tamamının geçmesi gerektiğini düşünürsek bence iz düşümüne de baksan bu topun içeride olduğunu ben düşünmüyorum. Dışarıda gibi gözüküyor. Benim ilk pozisyonda az önce Mehmet'in verdiği o omuza pazıya çarpan dediğimiz yerdeki top da bence bunun daha da beterleri bu ligde penaltı olarak verildi. Penaltı, ele çarpma, kola çarpma, nasıl çarpma? Bana göre ben vermem ama bunun daha kötüsü. Yanılmıyorsam Ozan Tufan'ın mı benzer bir yerine çarpmıştı? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ozan Tufan'ın da çarpmıştı ve Ozan Trabzonspor'da Trabzonspor aleyhine bir penaltı kararı verilmişti galiba. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ama ne olursa olsun bu ve bunun benzeri birçok pozisyon, penaltı pozisyonu bu pozisyondan sonra direkt verildi.
ben
Bir de şöyle bir şey. Torreira'nınkine, gel Mehmet Torreira'nınkine. Şimdi bakın abi, bu ligde yayıncı kuruluştan hakeme, VAR'ından MHK'sine, MHK'sinden TFF'sine bir operasyon var deme sebebim benim bu. Bunu hakem önünde görmedi. 4 tane oyuncu var. 2 tane, toplam 6 tane oyuncu var önünde. Velev ki görmedi. Ya kardeşim insanların VAR'daki adam izlemedi bile ya. Ya izlemesine fırsat bile verilmedi.
Yayıncı kuruluşun bunu pozisyonun devamında hemen akabinde penaltı beklenen pozisyon olarak yayınlamasına izin ve fırsat verilmedi ya da yayınlanmadı. Şimdi arkadaş bu ülkede bunlara penaltı vermezsen ve vermediğin takımın adı Galatasaray olursa o zaman Galatasaray taraftarı da Galatasaray'ı konuşanlar da Galatasaray maçını yorumlayanlar da siz ve sizin bu ligde operasyon düzenlemek istediğinizi net bir şekilde konuşur. Ya buna nasıl penaltı? Buna vermeyeceksen nerede vereceksin? Lan buna orta sahada olsa orta sahada da verirsin zaten. Ya nerede olursa olsun rakip ceza sahasında olsa faul verirsin. Orta sahada olsa faul verirsin. Ceza sahası içinde olursa da penaltı vereceksin abi. Bu kadar net. Ama siz bak hakem görmeye çalışıyor. Hadi diyelim fotoğraftan niyet okudum. Hakemin niyetinin iyi olduğunu düşünelim ki ben hiç iyi olduğunu düşünmüyorum. Bak sadece bir tane değil, iki tane değil, 3-4 tane pozisyon var. Galatasaray'ın hızlı atağını Osimhen'le bir şey yere atıyor kendini oyuncu. Osimhen aleyhine faul veriliyor falan. Ya, skandal. Eren Elmalı'ya verilen kart. Eren Elmalı topa dokunuyor. Sarı kart veriyorsun. Ben hayatımda hadi bak iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum ama <clears throat> maçın hakeminin. Velev ki iyi niyetli ya kardeşim var bir durdur ya bir dakika de ya. Ya bir dakika de ya bir dakika bir bakayım bu adam niye düştü abi? Derler ki taktı kendini. Lan böyle takma mı olur? Fotoğrafta böyle. Üsttekini ne yapacağız? Hadi velev ki o taktı ayaktan kendini. Ki o da değil. Hani hep iyi niyetli düşünüyorum ama düşünemiyorum. Yok bir tarafından neresinden tutarsan tut. Bunun adı operasyon. Bir, ikinci operasyon. Uzaktaki yardımcı ve VAR'daki operatör. Çıplak gözle %100 offside olan pozisyonu öyle bir çizdiler ki offside değilmiş gibi. Versene onu bir varsa elinin altında. Bu ne abi ya? Bu ne abi ya? Bunu benim oğlan var ya 6,5 yaşında 7 yaşında Ozan. Ozan daha güzel çizer bunu. Pozisyon bundan daha fazla offside. Ya burada zaten offside değil pozisyon. Burada da offside değil pozisyon. Neresi abi? Omuz. Değil mi?
Omuz futbolun içinde.
Buradan ya omuz nasıl için yani? Offside değil yani.
Burası. Offside pozisyon.
Ay bu ya bir önceki çizgiyi getir. Bu ne abi?
Burada yaklaştır bakayım Davinson'un öbür tarafı omuzunu.
Abi yok ayağa bak.
Görünüyor işte.
Hani omuz nerede?
Ayağı değil. Omuza bakacaksın. Orada karşıdaki omuza bakacaksın.
O omuz mu abi? Benim ışık geliyor.
O işaret ettiği omuz. Yaklaştır Mehmetciğim.
Daha yaklaşmıyor galiba.
Yaklaştır iyice. Omuz. Yani el girmediği için yani Davinson Sanchez'in poposundan alıyor.
Ha şimdi anladım.
Davinson Sanchez'in poposundan alıyor. Öbürünün omuzu. Yani omuz futbolun içinde olan uzv olduğu için de offside. Zaten burada neyi tartışılıyor ben anlamadım. Bunun tartışılan tarafı var mı?
Ben sosyal medyayı gör... Yok, ne?
Tartışılıyor mu bu?
Tartışılıyor mu? Yer yerinden oynuyor abi. Bir sürü hakem.
Hakemlerle sıkı ilişkisi olan insanlar, Fenerbahçe medyasına hizmet eden insanlar bunun nasıl offside, nasıl offside diyor. Bundan daha fazla offside zaten.
Ya abi onları boş ver. Onlar kupa maçındaki Szymański'ye baksınlar buna offside değil diyorlarsa yani. O başka bir şey. Burada bu pozisyon çok net çizilmişti. Davinson Sanchez'in poposundan öbürünün omuzundan. Ya ona bakmak isteyen varsa Hatay deplasmanında Galatasaray golü attı.
Ya hadi bak bu da kötü.
Barış Alper'in pozisyonuna baksınlar filan. Yani ona bir sürü sayarım ben. Sivas'ta Davinson Sanchez'e baksınlar. Öbürüne baksınlar. 1000 tane sayarım. Buradaki hikaye yani zaten maçın hakemi. Ya ben maçın hakemi üzerinden de okumak istemem maçı. Şu sebeple istemem. Yani Galatasaray bundan sonra kalan 7 haftanın 6'sında galibiyet alacaksa hakemi de yenecek.
Bak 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 bu bir versene bir dakika. Haluk galiba aynı pozisyon. Babel'in pozisyonu. Bu sırtı dönük olan pozisyon değil mi bu?
Bununla Babel'le alakası yok ya.
Hayır, sırtı dönük olan pozisyon çarpmıştı ya eline. Pazıya yine.
Şurasına gidiyor. Evet. Onu iptal etmişler.
Yine pazıya çarpmıştı o.
Bu penaltı ile ilgili diyor onu.
Heh. Evet.
Doğru, kabul ederim ama o da değildi zaten. O da el değildi yani. İptal edilen, yani Babel'in eline çarpan top el değildi.
Abi ama gördük mü? Gördük işte abi buralarda.
Yani benim genel abi, benim el pozisyonuna gelir misin Mehmetciğim ilk yarıdaki Van Drongelen'in?
Gördük.
Yani benim genelde penaltı standardım şu. Bizi takip eden izleyicilerimiz benim bu konuyla ilgili tavrımı net bilir. Ben ele çarpmalarla ilgili penaltılarda herkesten farklı düşünüyorum. Yani buna penaltı diyene ben niye penaltı diyorsun demem. Ama ben yani Trabzon Fenerbahçe maçında ki pozisyona da penaltı değil diyorum ben. Benim standartlarım farklı. Yani ben Kasımpaşa maçındaki Jakobs'un da penaltı olduğunu düşünmüyorum. Yani her elle çarpan topun penaltı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani ama bu ya Hatay deplasmanında oyuncu böyle elle oynadı, o penaltı.
%100.
İşte ama bunun ben %100 penaltı diyemem bunu. Ama bak Emre Kılınç'ınkine derim. Emre Kılınç'ınki açık. Kendine avantaj sağlıyor. Burada bu oyuncu zaten görmüyor.
İçerideyse o da penaltı tabii canım yani ama
Top nereden geliyor falan, topu ararken
Ya hiç öyle bir şey yok. Yok yok görmüyor değil. Haluk geldiği yer belli taçtan.
bence görmüyor.
Yo yo taçtan geliyor. Geldiği yer